Uzun yıllardır Adliye Sarayı kavşağımızda bulunan yaya üst geçitimiz artık yılların vermiş olduğu yorgunluk ve kavşaktaki sinyalizasyon sistemi sebebiyle çok kullanışlı değildi ve tehlike arz eder hale gelmişti. Biz de Sayın Başkanımız Kazım Kurt'un talimatlarıyla bu hafta boyunca gece saat 1'den sabah 5'e kadar hem Büyükşehir Belediyesi'ndeki yetkililerin de desteğiyle tramvay hattımızı kesiyoruz ve buradaki yaya üst geçidimizi kaldırıyoruz. Yaya üst geçidimiz tabii buradan kalktıktan sonra şu anda aşağıdaki sinyalizasyon, trafik ışıkları ve tramvayla beraber trafiğin akışı yayalara da ayrıca zaman sağlıyor. O yüzden yer üzerinden devam edecek yaya trafiği. Planlanan 4 gün sürmesi ama şu anda takvimin biraz önündeyiz. Planladığımız zamanlamanın biraz önünde devam ediyoruz. İnşallah kazasız belasız başka bir sisteme, tramvay sistemine zarar vermeden bu gece, belki yarın gece de en son kalan parçaları toparlayarak 3 gecede tamamlamayı düşünüyoruz. Şu anda Odunpazarı Belediyesi Fen İşleri, Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı, Büyükşehir Belediyesi Estram ve farklı yardımcı kuruluşlarla beraber emniyetin de desteğiyle yolu da kesiyoruz. Yaklaşık 50 kişi çalışıyor şu anda. Ve bir an evvel herkes kazasız belasız işi bitirmenin derdinde. Benim burada bir tane Odunpazarı çalışıyor.
Ödeme bitti mi? Bunda bir serim işi yapacağız. Şantiyenin karşı taraflarında bir asfalt serim işi yapacağız.
Öyle mi? Tamam.